Güzel insanlar, Serdar Sarıdağ kanalına tekrar hoş geldiniz. Bir günlük aradan sonra yine birlikteyiz. Kanala e, video yüklemedim dün çünkü açıkçası e, biraz beklemek gerekiyordu. Çünkü şu an için çok somut gelişmeler yoktu o an için, pardon. E, şimdi haftanın e, tabii son günündeyiz. Pazar günü. E, yarın pazartesi. Pazartesi günü tabii e, bazı gelişmeler olur mu? Olabilir. Şimdi nasıl gelişmeler olabilir? E, önümüzdeki hafta hareketli geçer. Yani bir hareket başlar. Rosier'le ilgili başlar, Ghezzal'la ilgili başlar, Sergen Hoca ile ilgili başlar, Aboubakar'la ilgili de başlar. Şimdi bu saydıklarının içerisinde ilk ve en önemlisi e, Sergen Yalçın. E, Başkan Ahmet Nur Çebi ve Sergen Yalçın tahminen Haziran'ın ilk haftasından sonra bir araya gelirler. Ee, bir ön görüşme, bir yeni sezon planlaması, bir takım kurgusu, gidecek kalacak gibi konularda görüşmelere başlarlar. Şimdi hoca orada ne dedi e, son röportajında? Kadro, kadro derinliği, kadro kalitesinin daha da arttırılması. Çünkü Şampiyonlar Ligi, Ziraat Türkiye Kupası ve Türkiye Ligi. Dolayısıyla bu kadronun biraz geniş olması lazım. E, çünkü yani geçen sezonu biliyorsunuz zar zor bitti yani. Adam yok. Forvet yok, santrafor yok. Orası eksik, burası eksik. E, oyuncu hamlesi konusunda ciddi sıkıntılar oldu Sergen Yalçın'ın son haftalarda. E, bunların yaşanmaması için, önümüzdeki sezonda bunların yaşanmaması için bir takım istekleri olacak hocanın. Haklı. Paradan daha önemli. Yani hoca zaten parayı ikinci plana atmış, arkaya atmış. Önemli olan şu kadronun genişlemesi. Özellikle santraforlar konusunda. Dolayısıyla onunla ilgili görüşmeler olacak. Şimdi Sergen Hoca'nın dışında tabii Sergen Hoca anlaşmasını beklemeksizin yapılması gereken bazı e, görüşmeler var. Nedir? Rosier. En önemli görüşmelerden biri Rosier. Öyle diyelim. Efendime söyleyeyim, Rosier için ben önümüzdeki e, üç dört gün içerisinde ciddi gelişmeler olacağını söyleyebilirim. Şey oldu zaten. Daha önce Sporting'de görüşmeler oldu zaten. Ee, onlarla, onların dışında oyuncuyla görüşmeler oldu. Şimdi bu atılan adımın daha da fazlalaştırılması gerekiyor. Hem İstanbul'da hem de e, Portekiz'de önemli görüşmeler olacak. Rosier'in şu an için planlanan bir sene daha kiralık ve o bir sene kiralıktan sonra bir senenin sonunda diyelim Satın alma mecburiyeti. Şimdi o satın alma mecburiyetindeki rakam, o rakamı Beşiktaş yönetimi aşağı çekmeye çalışıyor. E, zaten bir sene kiralayacağı için bir kiralama bedelini ödeyecek. Onu da o düşünülen bonservisin bir parçası gibi. Kalanı da o sezonun sonunda. Hani Beşiktaş yönetimi bunu totalde üç buçuk dört buçuk arasında bir rakama getirmeye çalışıyor ama tabii karşı tarafın istekleri fazla. Onlarla bir uzlaşma noktasına varılacak. Tabii bu son görüşme mi? Hayır. Bunlar ilk adımlar. Daha sonra görüşmeler olacak. İşte tamam bir bakalım, tamam bir konuşalım e, diye bir görüşelim, bir para durumumuza bakalım. Oyuncu ne diyor? İşte karşı taraf diyecek işte falanca kulüpten bir teklif var. Bir onlarla konuşalım. Bakalım ne, ne değildir diye. Bu görüşmeler sık sık olacak. Ama benim şahsi fikrim şu an Beşiktaş yönetimiyle Rosier konusunda yapılan görüşmeler yüzde ellinin üzerinde. Yani bu yüzde altmış diyebileceğiz bir durumda e, diyebiliriz. Tabii oyuncunun Beşiktaş'ta kalma isteği çok büyük avantaj Beşiktaş için. E, burada Sporting'in kendisine gelen, hakikaten gelen birkaç Fransız kulübü e, teklifleri de var. İtalyan kulübü olduğunu da duydum. Bunlara bakacak. Yani onlar ne veriyor? Sporting kendi durumuna bakacak. E, tabii burada Sporting'in önceliği Rosier'in kararı. Şu Rosier'in de inanılmaz bir Beşiktaş kararı var şu an itibariyle. O da çünkü diğer tekliflerin İstanbul'dan gelen tekliften, yani Beşiktaş'tan gelen tekliften çok çok daha cazip olmadığını görüyor. Beşiktaş'ın burada da bir avantajı tabii ki Şampiyonlar Ligi. Onu hiç belirtmeme gerek yok. Ama şu, şu an için daha bugün Rosier'le ilgili yaptığım bir telefon görüşmesinde özellikle salı ve çarşambanın e, çok hareketli geçeceğini, çok ciddi görüşmeler olacağını söyleyebiliriz. Salı ve çarşamba. E, daha fazla detaylı bilgi verme şansımız var mı? Yok. Çünkü başka kulüplerin listesinde olan bir oyuncudan bahsediyoruz. E, Beşiktaş'ın vereceği rakamlar, ortada konuşulan rakamlar, onlar hakkında çok detaylı bilgi vermek de doğru olmuyor. Çünkü bir pazarlık var. Ama burada e, Sporting'in yapacağı görüşmelerde de öncelik Beşiktaş, onu da söyleyebilirim. İyi, iyi ilişkileri var. Menajerler çok ciddi sıkıntı yaratmıyor. Benim duyduğum. Onu da e, net söyleyeyim. Çünkü bazı menajerler vardır. Yani illallah dedirtebilecek türden. Efendime söyleyeyim. E, benim tahminim yani Salih Uçan Her an açıklanabilir. E, otuz bir Mayıs'tan sonra. Her an bu görüşmeler artık ortaya çıkar. İmzalar atılabilir. Sonrası Rosier bekliyorum ben. Ghezzal'a gelecek olursak, Ghezzal'ın son senesi olması tabii Beşiktaş için bir sıkıntı. Yani bir sene daha kiralayamıyorsun. Ama Beşiktaş yönetiminin bazı formülleri var. Bunu e, Leicester'ın da kabul edebileceği formüller. Tabii oyuncunun burada isteği, yani bir kez daha şunu söyleyeyim. Son bir görüşme. Oyuncu ben tamamım, yeter ki siz kulüpler anlaşın. Yani benim yapabileceklerim bir yere kadar ve ben onu yapacağım Beşiktaş için. Ama ondan sonra süreç sizde artık. Yani ben bazı yerleri aşamam demiş. Ve Beşiktaş o aşılmayacak noktaları birkaç tane farklı alternatif formüllerle sunacak. Onun da detaylarına girmeyeyim. Onun da detayları yakında ortaya çıkar. Mantıklı. İlk duyduğumda mantıklı. Ee, ilk duyduğumda çok mantıklı ve totalde diğer kulüplerin İngiliz kulübüne yaptığı bonservis teklifine yakın yakın e, rakamlar olabileceğini söyleyeyim totalde. Bu bir seferde Beşiktaş'ı zorlayabilecek bir rakam. Ama sonrasında e, tabii ki totalde o kulüplerin. Mesela iki Fransız kulübü gene Ghezzal için Leicester City ciddi bonservis teklifinde bulunduğunu söyleyelim. Ciddi ama. Yani para sıkıntısı olmayan kulüpler. Ee, tabii Ghezzal'ı da böyle çok e, aa süper hemen koşa koşa gideyim diyebileceğimiz kulüpler değil. Oyuncu önceliği Beşiktaş, hem Şampiyonlar Ligi olması hem burada bir çıkış yakalaması. Ve burada arkadaşlar bir oyuncu ismi söyleyeceğim. Devreye o giriyor. E, Atiba. Çünkü Atiba'yla e, komşular Ghezzal ve Atiba çok iyi arkadaşlıkları var. Ailece görüşüyorlar. Ailece gezip tozuyorlar. Ve Atiba da burada da kalacağı için Ghezzal'ı bu konuda e, biraz zorladı. Hani Beşiktaş'ın e, seni transfer edebilmesinde kolaylık sağlaması, e, sağlamasını e, ön ayak ol diye. Atiba'nın büyük emekleri var arkadaşlar. Eğer Ghezzal transfer olursa Atiba'nın da çok büyük payı olacak. Onu da belirtelim. Rosier ve Ghezzal'dan sonra arkadaşlar e, Aboubakar. Aboubakar'ı Ahmet Nur Çebi kendisi bizzat görüşecek. Aboubakar'la ilgili benim duyduğum oyuncuya garanti para geçen senekinin aynısı diyelim. Ee, bir sekiz yüz milyon civarındaydı. Yani o, o aynı kalacak garanti para. Fakat maç başları on bin euro muydu o civarda? Ee, yirmi dokuz maç oynadı Aboubakar ve yirmi dokuz çarpı on. Yani üç yüz bin euroya yakın bir para.
Onun garanti parasına eklendi. Tabii şampiyonluk bonusları falan. Nereden baksanız iki milyon euroya yakın bir para oldu arkadaşlar. Şimdi, şimdi sunulacak teklifte bu garanti para aynı, maç başını arttırma. Geçen senenin belki de iki buçuk katı bir maç başı, yani yirmi beş bin euro. E zaten yirmi beş bin euro alıp otuz maç oynadığınızda çok ciddi bir para. Baktığınız arkadaşlar. Yani yıllığı bir de şampiyonluk primini eklersek zaten yıllığın iki buçuk milyon euroya falan gelecek arkadaşlar. Şimdi yönetimin bunu yapmasının nedeni e, performansa dayalı olsun istiyor kontratı. Performansa dayalı. Sonuçta geçmişte yaşadığı bir ciddi sakatlık var. Eğer bunu performansa dayalı yaparsanız hem Aboubakar'ın performansı artar hem de takıma katkı sağlar. E, dolayısıyla sakatlık maddesi konulabilir mi? Hani bir madde vardı ya, devre arasında sakatlanırsa sözleşme feshedilir diye. Eğer devre arasına kadar bu sakatlık yaşanmazsa e, devam eder diye bir durum vardı. Hatta hatırlarsanız. Yine yani o kadar sert değil de yine sakatlıkla ilgili maddeler koydurmak istiyor yönetim. Bunlar kabul eder mi etmez mi bilmiyorum. Ama sonuç itibariyle Beşiktaş'ta kalıyorum dediği an Aboubakar arkadaşlar ve geçen seneki performansı da gösterebilirse zaten iki buçuk milyonu geçebilecek bir performans. Hele şampiyon olduğunda o zaman iki yedi yüz elliye falan gelecek neredeyse. Ee, o yüzden arkadaşlar Aboubakar için bence çok cazip bir teklif. Ee, yani birçok kulübün sağlık kontrolünden doğrudan geçemeyeceği için, e, İstanbul'da sevdiği için, burada Rosier'i, Ghezzal'ı falan sevdiği için N'Koudou'yu, e, burayı evi gibi gördüğü için kalma, kalması yüksek bir ihtimal. Ancak ve ancak Premier Lig'den bir e, iyi bir rakam, iyi bir teklif gelirse ancak ve ancak, çünkü oraya sıcak bakıyor. O teklif gelir mi bilmiyorum arkadaşlar. Çok emin değilim. O teklif gelir mi bilmiyorum. Çok da emin değilim. Ama Aboubakar bunları kabul etmezse yönetim çok ısrarcı olur mu zannetmiyorum. Çünkü başka golcülerle de zaten görüşülüyor. Aboubakar kalsa bir tane pivot santrafor, kalması iki tane alacaklar zaten. Onların planları da hazır arkadaşlar. Yani Edin Dzeko deniliyor, Seferovic deniliyor, ee, birçok isim yazılıyor, çiziliyor.
Bir sürü planlamalar var. Hiç duymadığımız isimler e, konuşulmuş. Başka kıtalardan, onu da belirteyim. E, bağlantılar var. Kenan Karaman da var. Ama Kenan Karaman'ı işte bir takım yönet, bazı yöneticiler diyor ki işte Avrupa Ligi Şampiyonası başlamadan bitirmek lazım. Hani orada başlar iyi oynarsa işimiz daha da zorlaşabilir. Onun kararı henüz verilmedi. Onun kararı da Sergen Hoca'nın raporundan sonra arkadaşlar. Yani o Sergen Hoca kontratından sonra biraz netlik kazanacak. O yüzden önümüzdeki hafta, Haziran'ın ilk haftaları arkadaşlar, e, ellerini çabuk tutan bir yönetim, hummalı bir çalışma içerisine girmiş bir yönetim göreceğiz. Mevcut kadroyu koruma adına. Yani Rosier, Ghezzal, Aboubakar, Sergen Yalçın. Mevcut kadroyu. Hemen akabinde Salih Uçan ve Kenan Karaman. Bu isimler üzerinde yoğunlaştıklarını görebiliriz. Güzel insanlar. Günün videosu da böyle gelsin. Bunlar çok böyle hani gizli saklı şeyler değil ama Aboubakar detayları önemli. Ghezzal'ın ve Rosier'in detayları çok fazla vermiyoruz ama onlarla ilgili de zaten peyderpey bugün bu hafta içerisinde önemli gelişmeler olacak. Şahit olacaksınız sizler de. Beşiktaş için hayırlısı neyse o olsun diyelim. Güzel insanlar. Hepinize iyi pazarlar diliyorum.